Suriye'de 11 yıllık bir iç savaştan ve kanlı bir hesaplaşmadan sonra beklenilen değişimin artık Covid-19 nedeniyle hemen hemen bütün cephelerde susmuş olan silahlarla değil, büyük bir sosyal patlamayla geleceği belli oldu. Çünkü Beşar Esed rejimi kelimenin tam anlamıyla ekonomik açıdan dibe vurmuş vaziyette ve Dünya Gıda Ajansı artık Suriye için tıpkı Yemen'de olduğu gibi büyük bir açlık, büyük bir kıtlık riski açıklamaları da yapmaya başladı. Önce rejimin kendi içindeki çatlağı anlatayım. Biliyorsunuz Nusayri azınlığın en güçlü ailelerinden biri olan ve biri olarak kabul edilen Mahluf ailesiyle Beşar Esed'in ailesi, Esed ailesi, babanın yani Hafız Esed'in bir Mahluf ailesi kızıyla evlenmesi nedeniyle akraba olmuşlar idi. Ve 2011 yılında bu iç savaşın ilk adımları duyulduğu sırada Mahluf ailesi adına Rami Mahluf, kuzen Beşar Esed'in anne tarafından, Rami Mahluf şu açıklamayı yapmıştı. Bu Suriye'de hiçbir şart altında asla ve asla radikal unsurların iktidarına, ki orada Müslüman kardeşleri söz ediyor, izin vermeyeceğiz, gerekirse onların hepsini yok edeceğiz demişti. Ve tam 11 yıldır Beşar Esed rejiminin finans ayağını Mahluf ailesi adına Rami Mahluf yönetiyordu. Çünkü bize gelen bilgilere göre Suriye'nin rejim kontrolündeki ekonomisinin %60'ı Mahluf Esed ailesine ait. Ve bunlar o ülkenin bütün servetini, parasını, pulunu birlikte biriktirip harcayanlar grubu. Karşılığı ne? 1 milyon masum insanın ölümü, yaklaşık 15 milyon masum insanın evsiz barksız kalması. Korkunç bir ticaret ve kirli bir paradan biriktirilmesi ve yüksek miktarda paraların da ülke dışına çıkarılmış olması. Şimdi ülke ekonomik açıdan o kadar kötüye gidince Beşar Esed önce Mahluf ailesi dışındaki Sünni, Nusayri, ülkenin önde gelen bütün iş adamlarına adeta salma tarzında bir vergi çıkarttı ve bayağı bir para toplamaya çalıştı. Bunu gücü olanlar verdi, olmayanlar pes etti, her şeyi bıraktı ve belki de büyük bir kısmı Beyrut'a kaçtı. Ama Rami Mahluf ilk defa bu 11 yılın sonunda ilk defa dedi ki arkadaş ben zaten Kazancın hemen hemen tamamını bu savaşın finansmanı için size veriyorum. Daha benden ne para istiyorsunuz dedi. Facebook'ta iki tane video yayınladı biliyorsunuz. Ve o videolardan da bahsetmiştim daha önceki yayınlarımda. Öldürülmedi, tutuklanmadı, gözaltına alınmadı ama o videoları yayınladıktan sonra şirketinin üst düzey 35 şirketlerinin daha doğrusu 35 yöneticisi gerçekten işlerinden alındılar. Bir kısmı tutuklandı, bir kısmı gözaltına alındı ama tabii Rami Mahluf Lazkiye'nin çok güçlü bir ailesinin çocuğu ve zaten rejimin de ayrılmaz bir parçası olduğu için ona çok fazla böyle dokunamadılar. Ne zamana kadar? Geçtiğimiz pazar günü bir üçüncü video daha yayınladı. Dedi ki benden sahip olduğum her şeyi bırakmamı istiyorlar. Dedi. Her şeyi. Ben dedi borcum yok devlete. Bir de dedi benden her şeyi almak istiyorlar dedi ve karşı çıktı. Bugün Suriye rejiminin Maliye Bakanı'nın 19 Mayıs 2020 tarihli özel bir kararıyla ve mühürlü imzalı kararıyla Rami Mahluf'a, ailesine, eşi ve çocuklarına ait tüm mal varlığına el konuldu. Bu mal varlığına el konma işlemi bir tedbir olarak adlandırıldı yazıda ve denildi ki kara borsadaki dolar vesaire fiyatlarıyla yaklaşık 80 milyon doları bulan vergi Suriye Tel, Syriatel telefon şirketinin devlete yaklaşık 80 milyon doları bulan borcu ödenene kadar bu ailenin tüm mal varlığı el konulmuştur denildi. Şimdi tabii bu şu demek, Suriye rejimi artık ortadan ikiye çatlamış vaziyette. Özellikle Nusayri güçlü aileler Beşar Esed'den desteklerini çekiyorlar. Zaten aynı Beşar Esed'den hatırlayacaksınız, uzun uzun anlattım bu mecrada. Rusya da elini eteğini çekmiş idi ve hala o duruşunu da devam ettiriyor. Ama Beşar Esed'i orada tutmasının nedeni bence Putin ve oligarklarının bugüne kadar Suriye'ye yapmış oldukları bütün o harcamaların bedelini almak için fosfat yataklarına el koyuyorlar, turizm bölgelerine el koyuyorlar. Yani esasında Suriye, Rusya ve İran tarafından resmen haraç mezat yok ediliyor, alınıyor, her şey alınıyor. Bütün mal varlıklarına el koyuyorlar. Ama Bu Suriye halkının daha da kötüye gideceği anlamına geliyor. Çünkü ilk defa tarihinde bir Amerikan dolarının karşılığı 2000 dinar oldu. Suriye dinarı. Böyle bir şey olamaz. Yani bundan 10 yıl önce, 12 yıl önce bir Amerikan doları 50 dinardı. Şimdi 2000. Alış 1950, satış 2000 Şam'da. PKK bölgesinde alış 1890, satış 1950. Ve erime devam ediyor. Yani çünkü hiçbir ekonomi kalmış değil. Kalmamış durumda. Hiç. Ekonomi diye bir şey kalmadı Suriye'de. Ve bu böyle devam ediyor erimeye. Peki bu neyi etkiliyor? Bu doğrudan doğruya gıda fiyatlarını etkiliyor. Şimdi Şam Ticaret Odası Başkanı'nı okudum. Diyor ki efendim diyor bu ithalatçılar diyor yabancı ülkelerden, çevre ülkelerden herhalde bu bizi de kastediyor. Kaçak diyor ürün getirdiği için diyor burada diyor piyasayı kontrol etmemiz vesairesi imkansız hale geldi. Fiyat artışlarından bu kaçak gıda maddeleri taşıyan adamlar sorumludur diyor. Çünkü diyor işte mesela Türkiye'den ürünü getiriyor, yüksek fiyata satınca yerli üretici de yüksek fiyata satmaya başlıyor, tetikliyor birbirini diyor. Halbuki denklem çok basit. Bir Amerikan doları 2000 dinar olmuşsa zaten o ülkede enflasyonun yüzde kaç bine vardığını tahmin bile edemezsiniz. Ama şimdi datalar yani veriler çok alarm verici. Çünkü bu ülkenin yani Suriye'nin %83'ü küresel rakamlar, küresel kriterler çerçevesinde fakirlik çizgisinin altında yaşıyor. %83. %17 de o çizginin biraz üstünde yaşıyor. Tabii %1 gibi bir işte bu Rami Mahluflar, Esed ailesi ve Halep'teki bir takım Sünni aileler falan. Onlar maşallah dünyalığı yapmışlar. Emme basma tulumba gibi bir ülkeyi yiyip bitiriyorlar. Ama %83 nüfusun Dünya Gıda Ajansı'na göre ve diğer bütün uluslararası gruplara göre her an aç kalabilir. Aç kalabilir, aç. Yani çünkü Covid-19 nedeniyle zaten az miktarda olan bütün gıda stokları yüksek fiyatlarla da olsa vatandaşlar, Suriye vatandaşları tarafından kapışıldı. Şu anda evde duruyor onlar. Ve piyasaya da yeni mal giremiyor. Yani gelmiyor. Çünkü ekonomik faaliyetler durmuş vaziyette. Gıda tedarik zincirleri bitmiş vaziyette. Yani öyle bir tablo çıktı ki her an her an Yemen gibi ekranlarda açlıktan ölmek üzere olan Suriyeli çocuk. Bizim bölgemizden bahsetmiyorum. Bizim yani Afrin, Fırat Kalkanı falan oralarda öyle şey olmaz yani. Türkiye öyle bir şeye izin vermez de. Yani PKK'nın olduğu bölgelerle Esed rejiminin olduğu bölgelerden her an avurtları çökmüş, gözleri büyümüş çocuk görüntüleri gelmeye başlayabilir Yemen'de olduğu gibi. Çünkü Dünya Gıda Ajansı diyor ki arkadaş bu iş kötüye gidiyor. Yani Yemen ve Suriye'de çok ciddi açlık bekliyoruz diyor. Açlık. Niye? Çünkü üretim durmuş, tedarik zinciri durmuş, var olan gıdayı da öyle her baba yiğit alamıyor. O kadar pahalı. O kadar pahalı. Ve çökmüş bir devlet, devletin kurumlarının bir çözüm getirebileceğine dair vatandaşlarda en ufak bir umut yok. Suriye'den bahsediyorum. Yani kendiliğinden çürüdü gidiyor. Bizim artık hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Biz sadece oturacağız. Sahip olduğumuz bölgelerde oraları iyi koruyacağız. Yani koruyacağız derken insanların gıdasını, şusuna busuna dikkat edeceğiz. O kendiliğinden gidiyor zaten. Şimdi bunu anladığı için uzun zamandır ipe un seriyordu. Uzun zamandır. Nihayet bugün Birleşmiş Milletler'in Suriye özel temsilcisi bir açıklama yaptı. Dedi ki Suriye'de savaşan taraflar Cenevre'de buluşmaya karar verdi. Ha. Şimdi bu önemli. Peki ne zaman diye <laughs> sordular. Vallahi dedim yani bu tür bir çalışma, yani Cenevre'de tarafların bir araya gelip anayasa yapma çalışması öyle konferansla olacak bir şey değil. Yüz yüze bir masanın etrafında yapılacak bir iş. Bu Covid-19 ne zaman iyi kötü izin verirse hemen taraflar Cenevre'de buluşturulacak dendi, dedi ve ekledi. Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'dan da artık Suriye'de bir siyasi çözüm için bütün tarafları cesaretlendirmelerini ve desteklemelerini bekliyorum dedi. Peki tamam, buraya kadar tamam ama öbür tarafta bugüne kadar Cenevre'de iki taraf vardı. Biri rejim, öbürü de Suriye Ulusal Konseyi, yani muhalefet. Ama şimdi bir de PKK, YPG'yi ENKS ile birleştirerek bir başka üçüncü bir unsuru taşımaya çalışıyorlar oraya ve orada son aldığım bilgiler işte açık istihbarat bunlar. Yani öyle şey değil, sadece bakmasını bilen için önemli. Görüşmeler durmuş değil. Yani Suriye Kürt Ulusal Konseyi ile YPG, PKK arasındaki görüşmeler durmuş değil. Ama anladığım kadarıyla Türkiye'nin perde arkasında bir müdahalesi söz konusu. O da şu, gelen bilgilerde 3 yerde kilitlendikleri belirtiliyor. Onlardan ikisinin çok önemi yok. Yani işte yönetimi nasıl paylaşacağız falan. Daha esas bir tanesi var ki orada ENKS, yani PKK'nın karşıtı olan gruptan PKK Türk İşgal Kuvvetleri diyor onlar tabii. Yani Türk ordusunun bulunduğu coğrafya ile ilgili net bir tavır istemiş. Demiş ki bunlara bir açıklama yap, gitsinler. Yani biz zaten istemiyoruz. ENKS'de yapmamış. Ve orada bir kilitlenme olmuş. Orada durmuşlar. Şu anda orada debelenme var. Ve anladığım kadarıyla Türkiye'nin varlığı sürecinde orayı, o kilidi Gordiyon düğümü, o kolay kolay çözülecek gibi gözükmüyor. Ama çözülmeyecek olay şu, <laughs> şu anda İnsani Yardım Vakfı'yla bütün STK'larımızla falan biz İdlib'i, Afrin'i, Cerablus'u, Resulayn'ı, yani Türkiye'nin istikrar götürdüğü bütün bölgeleri iyi kötü ayakta tutuyoruz bu mübarek Ramazan günlerinde ama çok daha yeni bir sorun aşağıdan, güneyden, bu sefer şey değil, tamamen insani bir sorun. Bu rejim denilen alçak zulüm makinası nedeniyle bir kez daha kapımıza dayanabilir. Öyle gözüküyor. Ama benim gördüğüm şudur. Libya'da da hep söyledim zafere doğru diye diye. Sonuçta geliyor işte zafer. Burada da gördüğüm şu. Bu Beşar Esed'in gerçekten vakti daraldı. Yani onu görüyorum. Çok daraldı. Bayağı 12'ye 5 var falan yani. Benim anladığım o. Belki çok ustalaştı o. Hep tam bitti dediğimiz yerlerde bir manevrayla yine kurtuldu falan ama bu sefer iş öyle değil. Bu sefer tam anlamıyla milletini getirdi, açlık duvarına dayadı. Buradan çıkış çok zor. Çok, çok zor. Kimse de yardımına yetişmez onun artık. İzleyeceğiz. Düzenli vereceğim. Tıpkı Libya'da olduğu gibi. Çünkü bu gidişin erkene geldiğini anlamaya başlıyorum.